Yüreğimizin delicelerinden özgür olmak. Bugünkü başlığımız bu. Del delice de derler ya, delice derler, delice del, tabii del delice derler halk arasında biraz. Bir de bir ismi daha vardır onun, aklım onu unuttum şimdi. Buğdayın çakması efendim. Buğdayın zehirlisi, buğdayın yabanisi. Kim yürek tarlamıza kim ne ekti? Yürek tarlamızda ekili olan ne? Buğday mı, deliceler mi? Hadi şu del deliceler ekildi yüreğimize. Hadi tohumun çakması ekildi yüreğimize, sahtesi ekildi yüreğimize, zehirlisi ekildi yüreğimize. Ya biz niye onu besliyoruz? Biz niye oradan besleniyoruz? Niye o büyüyor daha çok? Ve kat kat çok. Yüreğimizin buğdayı bir büyüyorsa niye delicesi 25 büyüyor, 35 büyüyor? Ya yakmak gerekiyorsa, ya bu dünyada yakmak gerekiyorsa deliceleri ve kesin kesin yakmak gerekiyorsa, hani kesin kesin, kesin kesin yakmak gerekiyorsa ve bizim aslında yapmamız gereken şeyse ve kurtuluşumuzsa o delicelerden özgür olmak, buğday mı ekili yüreklerinizde? Buğday mı büyüyor yüreklerinizde? Hakiki tohum mu var yüreklerinizde? Gerçek tohum mu var yoksa zehirli olan yabani otlar mı büyüyor yüreğinizde? Bugünün sorusu. Çünkü o yabani otlar size alışık olmadığınız yere götürecek. Cennete değil, ait olduğunuz yere değil, yabani yere götürecek. Yabani otlar sizi yabani yere götürecek. Ne var yüreğinizde? Kim ekti onu? Hadi ekti. Niye hala büyüyor? Günümüz aydın olsun. Aydın olsun günümüz. Sözün Özü ve sat7 Türk ekranı ve Sözün Özü'ndesiniz. Hepiniz selametle geldiniz. Bereket olsun evimize. Doğru doğru konuşmalar olsun. Bu doğru konuşmalarımız olsun hayatımızda. Doğru düşüncelerimiz olsun hayatımızda. Doğru yaşayışımız olsun hayatımızda. Doğru ürünler versin hayatımız. Kaliteli ürünler versin hayatımız. Yanlış yanlış şeylere kapılmasın yüreğimiz.
Öyle ki yüreğimiz 1'e 25, 1'e 35, 1'e 45, 1'e 55 veren bereketli, bereketli olsun yüreğimiz. Bereketli bir yaşamımız olsun. Bereketli yüreğiniz varsa, bereketlenmiş yüreğiniz varsa o yaşam bereketlidir. Yaşam bereketlidir çünkü yaşam ya can, can, can ya. Canda bitiyor iş. Biz canız ya. Ha biz es geçiyoruz ha. Biz çok rutine bağlıyoruz her şeyi. Ya bu yaşamı. Can ya, biz yaşıyoruz. Yaşayan bir canız biz. Ya bu dünya öyle ya yaşayan bir can olmak vesveselerle geçmez bu zaman. Geçilecek bir şey değil ya bu hayat ya. Bu hayat üzerine düşünülmesi gereken bir şey. Bu hayat yaşanması gereken bir şey. Bu hayat anlaşılması gereken bir şey. Ya biz yoktuk. Ya yoktuk, şimdi varız. Şu varlığın değerini bir anlayalım ya. Var olmanın değerini bir anlayalım. Biraz böyle şey tarafım gene kabardı. Varoluşçu felsefeci tarafım biraz kabardı. Varoluşçu felsefe diye bir felsefe disiplini vardır. Alt başlığı vardır. Onların sorusu bence acizane, ben de o tarafta o şeye yakın bir insanım. Çok doğru bir soru sorar o soru. Onların sorusu. Onların sorusu şudur. Yani çünkü niye varlık, felsefe temel olarak ne inceler? Varlığı sorgular. Nedir varlık? Kimdir? Anlatabiliyor muyum? Neyiz biz ya da? Varlık nedir? Ama onların sorusu şu. Ya bunun anlamı ne? Yaşıyoruz ya biz. Yaratıldık ya biz. Yaşıyoruz ya biz. Anlamı ne bunun? Yaşıyor olmanın anlamı ne? Değeri ne? Değeri. Değeri ne bunun? Bunun anlamı, çünkü anlamını anladığımız zaman değerini de anlayacağız. Ya biz varız. Bir canımız var bizim. Yaşayan, nefes alan, sevinen, üzülen, dokunan, hisseden. Ya biz varız, varız. Olmayabilirdik çünkü. Şunun bir değerini anlayalım hele. Hele şunun bir değerini anlayalım. Hoş geldiniz efendim Sözün Özü programımıza. Sözün Özü programımıza hoş geldiniz. Bugün Rabbimiz İsa Mesih'in gene bir, ne diyelim ona, mesel diyelim, öğretiş diyelim, açıklama diyelim, değil mi? Benzetme diyelim. Bir benzetmeyle anlattığı bir şey var. Ona bakacağız. Aslında çok bilenler için çok bilindik bir benzetmedir. Buğday ve deliceler benzetmesi. Delicelerle ilgili de biraz ben çok, yani şimdi yalan yok. Ben hiç buğday tarlası, yani belki görmüşümdür, geçmişimdir de ama hiç bulunmadım, görmedim, şey yapmadım yani. Şehir çocuğuyuz efendim. O da bizim eksiğimizdir. Ne yapalım? Birkaç tarlada bulundum ama hiç buğday tarlasında bulundum hatırlamıyorum. Dolayısıyla aslında konuya dışarıdan bakan birisiyiz ama işte çalışırken, kutsal kitap çalışırken de biraz veya öğretmenlerimizden öğrenirken de, çünkü bizim öğretmenlerimiz bu tür tarlaları gören kişilerdi. Onlardan öğrendiğimiz kadarıyla paylaşıyoruz. Efendim bu deliceler de buğdayla birlikte büyüyen veya buğdaya sarılan veya onun gibi olan, ta ki ürün verinceye kadar, ürün verince, ürün olgunlaşıp ürün ortaya çıkıncaya kadar ürünle yani gerçeğiyle çakmasının ayırt edilemediği bir şey.
Bir şey deliceler. Dolayısıyla yani bilinmiyor. Yani onun için eğer kesmeye de kalkarsan bu sefer gerçek orijinal buğdayı da şey yapabilirsin, kesebilirsin. Onun için aslında çok riskli bir şey bir tarla için herhalde. Çok kötü bir şey. Olabilecek en kötü şeylerden bir tanesi buğday tarlası için. Onunla ilgili Rabbimiz İsa Mesih'in bir benzetmesi var. O benzetmeye kulak vereceğiz şimdi. O benzetmeyi de Rab bize öğretecek, Rab bize gösterecek bugün. Verelim o zaman reji, değerli reji. Verelim şeyimizi. Ben buradan size okumaya çalışayım. Kulaklığımı da düzelterek bir yandan. Efendim Matta 13. bölüm 24 ve 30. ayetler arası. İsa onlara bir benzetme anlattı. Göklerin egemenliği tarlasına iyi tohum eken adama benzer. Herkes uyurken adamın düşmanı geldi. Yani bu tarlanın sahibinin düşmanı. Buğdayın arasına delice ekip gitti. Ekin gelişip başak salınca deliceler de göründü. Mal sahibinin köleleri de gelip ona dediler. Efendimiz sen tarlana iyi tohum ekmedin mi? Bu deliceler nereden çıktı? Bu mal sahibi bunu düşman yapmıştır dedi. Gidip deliceleri toplamamızı ister misin diye sordu köleler. Devam ediyoruz. Köleler gelip sordular, ne yapalım toplayalım mı deliceleri dediler. Efendinin cevabı var. Hayır dedi adam. Tarlanın sahibi hayır dedi. Deliceleri toplarken belki buğdayı da sökersiniz. Bırakın biçim vaktine kadar birlikte büyüsünler. Biçim vakti orakçılara önce deliceleri toplayın diyeceğim. Yakmak için demet yapın. Buğdayı ise toplayıp ambarıma koyun. Buğdayı ise toplayıp ambarıma koyun. Birkaç tane şey var burada. Dikkatini çekmek istedim. Mesela burada iyi tohum. İyi tohum. Yani kaliteli tohum ektin sen. Efendimiz sen iyi tohum ektin. Kusursuz tohum ektin sen. Lütfen bu aklımızda kalsın. Geleceğim buna. Sen gidip piyasa malı tohum ekmedin ki, dandik mal tohum ekmedin ki. Çin malı var ya şimdi. <laughs> Çin malı tohum ekmedin ki sen. <laughs> Alman malı tohum ektin ha, o anlamda söyleyeyim. Hani hiç ülkeleri şey yapmak adına söylemeyeyim de hani halk arasında anlayacağımız anlamda. Sen iyi tohum ektin. Bu tohumdan delici olmaz ki, bozulmaz ki bu tohum. Terslik var bu işte. Birileri bir şey yapmış gözüküyor. Rabbimiz İsa Mesih ne diyelim, alegori mi dersin değil mi? Tohum alegorisi var burada. Alegori mi dersin? İşte mesel der eskiler. Mesel der, benzetme der, analoji derler mesela değil mi? Analoji de diyebiliriz. Yani bir şeylerden hani daha gözle elle tutulur somut şeylerden daha soyut bir şeyi anlatabilmek. Çok etkili bir yöntemdir. Çok etkili bir yöntemdir. Neden? Çünkü akılda kalır. Çok akılda kalıcı bir şeydir. Çok akılda kalıcı bir şeydir. Anlaşılır, yani çok oturan bir şeydir.
Mesela öğrenciler birçok zaman gelirler ve bu benzetmelerle ilgili sonra açıklama isterler. Çünkü hepsinin kafasında bir şeyler vardır aslında. Duydukları zaman muhtemelen hani kelam o ayrıntısını yazmıyor ama şu oluyordur yani öğrenciler o bir şey diyordur, buğday ne demek, işte neye simgeliyor, efendi kim, neyi simgeliyor. Çünkü oradaki hikayedeki her şey bir şey simgeliyor. Ve oradaki bütün atraksiyon bir anlama geliyor. Rab bu tekniği çok kullanıyor Rab. Ve aslında baktığınız zaman birçok zaman birçok öğretmen de bu tekniği çok kullanıyor. Çünkü çok insani bir şey, çok öğretilir bir şey. Laf aramızda ben birkaç şey, bir parantez açayım burada, birkaç şey dinlemiştim ben. Bu şirketlere falan gidiyorlar ve şirketlere gittikleri zaman daha verimli çalışmanın yolları üzerine bir takım işte konuşmacılar, danışmanlar, bir takım şeyler, ilkeler belirlemişler. O ilkeleri paylaşıyorlar insanlarla. Baktığınız zaman ben onlardan bir tanesine şey yapmıştım. Bir öğlen yemeği yemiştim bir tanesi. Dedi ki ya bizim bu kullandığımız ilkelerin hepsi kutsal kitaptan aslında. Ama biz onu İsa'yı anlatmıyoruz. Kutsal kitabı söylemiyoruz. Hristiyanlık veya hiçbir şey, Yahudilik hiçbir şey söylemiyoruz. Ama tamamen o kutsal kitaptan alınma şeyler dedi. Birçok zaman biz Rabbimiz İsa Mesih'in öğretme tekniklerini de kullanıyoruz açıkçası. Yani o teknikleri kullanıyoruz ve çok faydasını da görüyoruz bunun. Şimdi Rab İsa böyle anlatıyor. Alegori kullanarak anlatıyor. Analojiyle anlatıyor. Benzetmelerle, mesellerle anlatıyor. Hikayelerle anlatıyor. Çok daha oturuyor yerine. Çok daha somuttan soyuta gitmesi çok daha oturuyor. Öğrencilerin bazen kafası karışabiliyor mu? Gene karışabiliyor. Ya da aralarında tartışabiliyorlar. Bu nedir? Bu ne isim geliyor? Bu ne isim geliyor diye. Ve gidiyorlar Rab'be soruyor. Rab'be soruyorlar ve Rab o zaman açıklama getiriyor. Tıpkı burada yaptığı gibi. Burada da açıklama getiriyor. Bakalım mı? Bakalım açıklamasına. İkinci kısma bakalım. Rab nasıl yorumlamış bu benzetmeyi, bu meseli, bu analojiyi. Ne isim geliyor? Buna bakalım. Buğday ne isim geliyor? Efendi kim? Hepsine bakalım. Çünkü kendisi anlatmış. Matta gene 13. bölüm 37. ayetten itibaren verelim onu da. 37-43. Evet. İsa iyi tohumu eken insanoğludur diye karşılık verdi. İnsanoğlu yani Rabbin kendisi. Rab kendisini söylüyor burada. İyi tohumu eken insanoğludur dedi. Tarla ise dünyadır. İyi tohum göksel egemenliğin oğulları, deliceler de kötü olanın oğullarıdır. Deliceler eken düşman iblistir. Biçim vakti çağın sonu orakçılar ise meleklerdir. Deliceler nasıl toplanıp yakılırsa çağın sonunda da böyle olacaktır. İnsanoğlu meleklerini gönderecek. İnsanoğlu meleklerini gönderecek. Onlar da insanları günaha düşüren her şeyi, kötülük yapan herkesi onun egemenliğinden toplayıp kızgın fırına atacaktır. Orada ağlayış, diş gıcırtısı olacaktır. Doğru kişiler o zaman Rabbin egemenliğinde güneş gibi parlayacaklar ve çoğu zaman söylediği söz, kulağı olan işitsin. Kulağı olan işitsin efendim. Kulağı olan işitsin.
Harika bir benzetmedir buradaki benzetme. Harika bir benzetme. Genelde söylediğimiz bu deliceler işte şunu söyleriz genelde. İnsanlar işte yani mahva gidecek insanlar yine geliyor yorumlarız. Bir şey vardı aklımda, ona takıldım. Bir şey yani mahva gidecek olan insanlar diye yorumlarız genelde. Ve bu doğru bir yorumdur. Yorum da bundan bahsediyor. Bugün delicelere baktığımızda mesela Rab iyi ki burada açıklıyor. Çünkü eğer açıklamasa mesela ben bunu nasıl yorumlardım? Eğer Rabbin bu açıklaması olmasaydı. İnsanoğlu şeydir. Rab'dir. O kendisi söylüyor insanoğlu. Çünkü zaten burada insanoğlunun melekleri gönderecek diyor mesela. İnsanın melekleri olmaz ki. Değil mi? Tanrı'nın melekleri olur. İnsanoğlu diyerek kastettiği şey kendisi Tanrı. Meleklerini gönderecek. Kim meleklerini gönderebilir? İnsanoğlu gönderiyor. İnsanoğlu kim? Rabbimiz İsa Mesih. O tamam. Onda bir sıkıntı olmazdı bende ama mesela ben şunu düşünürdüm. Eğer Rabbim bu açıklaması olmasaydı. Tarla dünyadır diyor ya. Ben tarlayı dünya olarak düşünmezdim. O zaman ben kilise derdim. Çünkü niye? Çünkü kilisenin içerisinde diye düşünürdüm. Buğdaylar bir şey yeşeriyor, imanlar yeşerecek. Onun içerisinde deliceler de var. Yani kilisenin içerisinde derdim diye düşünürdüm. Mahva gidecek olan, işte sahte dindarlığı olan. Ben böyle yorumlardım ama Rab İsa'nın açıklaması olmasa. Rab İsa açıkladığı zaman iş değişiyor. Burada başka bir şey var. Bunu yorum başka. Onu söylemiyor Rab. Onu söylemiyor. Bir kere şeyden başlayalım. Efendi o. Tamam. Eken o. Mesela o kendisi olduğunu söylemeseydi, onu da söyleyeyim. Ben kutsal ruh diye düşünürdüm. Yani tohumu eken kutsal ruh. Efendi kutsal ruhtur. Kutsal ruh ekiyor kilisesine ama kilisesinin içerisinde deliceler, yabani otlar da büyüyor. Kilisenin içerisinde yabani otlar da büyüyor diye düşünürdüm. Bu değil. Eken kim? Eken insanoğludur diyor. Rabbin kendisi ekiyor. Peki ne ekti o zaman? Oradan başlayalım. Hadi oradan gelelim şimdi. Ne ekti Rab? Rab ne ekti? Rab ne anlattı? Rabbimiz İsa Mesih bedendeyken, bu dünyadayken insanlara, öğrencilerine vesaire etraftakilere ne vaaz verdi, ne ekti? Rab çarmıh ekti, Rab kurtuluş ekti, Rab gerçek sevgiyi ekti. Ne anlattı onlara? Bu dünyanın felsefesine karşı olan felsefeyi ekti. Dedi ki kurtuluş, ihtiyacınız olan bu. Dedi ki gerçek sevgiyi bilmeniz lazım, sizdeki sevgi çakma sevgi. Dedi ki gerçekte Tanrı içinizde değil. Siz ispatı vücut inanlısınız. İspatı vücut gidiyorsunuz tapınağa. El alem işte görsün.
Bizim hocamız derdi. Bize kızardı sınıfa, sinirlenirdi. Tabii bizim hocalarımız şimdi öğretmenleri, ben çocuklarımın öğretmenlerine bakıyorum çok gençler. Bizim böyle fazla genç hocamız vardı ama çok böyle yoktu. Çok yaşlılar vardı bizim zamanımızda. Ya sertlerdi, kızarlardı yani biz. Biz yalan yok şimdi. Biz sopa yemişliğimiz vardır. Şimdiki öğrenciler pek dayak yemiyor. Biz yemişliğimiz vardır yani. Ben de yemişliğim vardır. Sert de çünkü öğretmenlerimiz. O zaman kızardı bize, derlerdi ki siz ispatı vücut geliyorsunuz okula derdi. Allah rahmet eylesin. Muhtemelen ölmüştür. Yaşlı değil çünkü. Rab İsa da aynı şeyi söylüyor. Sizin dindarlığınız ispatı vücut dindarlık. El alem icraatta görsün dindarlık. Rab İsa bunu ekti. Rab İsa dünyaya karşı olanı ekti. Rab İsa günaha karşı olanı ekti. Eğer dedi Rab İsa kafanda yüreğinde düşünmüşsen bu da günahtır. Rab İsa bunu söyledi. Yani bir kıza baktın, bir kadına baktın neyse. Şehvetle baktın, bitti gitti. Bitti gitti, yapamadı yapma önemli değil ki. İmkan olsa yapacaksın. Öyle. İmkan olsa yapacaksın Allah'ın adamı. O zaman bir manası yok. Yapmadı, yapmadın yok kardeş. Sen yüreğinde ne geçiyordu? He? Ne geçiyordu yüreğinden? Aklından ne geçiyordu? Rab İsa bunu ekti. Rab İsa bir felsefe ekti. O felsefeden olmayan her şey delicedir işte. Del delicedir. Del delicedir. Bakın o kadar zordur ki Tanrı'nın buna tahammül etmesi. Bunu bir parantez açmak istiyorum burada. Bugünün bereketi bu olsun. Bakın bugünün bereketi bu olsun. Lütfen bugünün Tanrı'nın sevgisini bunda yakalayalım bugün. O kadar zordur ki Tanrı'nın. Çünkü günah düşüncesi delicedir işte. Günah olmaz. Günah yeşermez insanoğlunda, yeşeremez. Günaha uzaktır bizim yaratılışımız. Günah tiksinçtir bize. Tiksinçtir günah bize. Ve günahın içinde yaşıyoruz biz. Ve yüreğimiz, yüreklerimiz eğer günah delicesiyle doluysa, yeşeriyorsa, günah deliceleri yeşeriyorsa günah yüreğimizde, o zehirli otlar yeşeriyorsa o ot zehirlidir. Zehirli ottur o. Ayırman lazım buğdayı. İkisini bir de işlersen olmaz. Mutlaka ayırman lazım. Zehirlidir çünkü. Eğer günah işliyorsa yüreğimizde, bu Tanrı'ya tiksinçtir. Tanrı dünyaya bakamaz normalde, bakamaz. Günahla aynı karede bulunamaz. O Tanrı bu dünyaya geldi. Bakın olayın yüceliğini anlayın. Tanrı'ya biz ne yaşatıyoruz Tanrı'ya ya? Hani hep deriz ya, Rab ben ne yaşıyorum görmüyor musun? Rab ben nerede yaşıyorum? Şu feleğin sillesini çok yedim, yedikçe yedim. Bu felekten sille yedim.
Bir tarla düşünün. Adam ekmiş tarlasını var ya böyle ekmiş, ekinler yeşermiş, şöyle geçmiş tarla karşısına. Hani çok emek vermiş ama o görünce onu öyle bir keyfi geliyor ki bir yerde o emeğin ürünü. Hem para belki ama direktman para da gelmiyor gözünün önüne. Emeğin ürünü görüyor, ürünü görüyor orada. Emek verdim diye hiçbir şey yoktu burada. Emek verdim, başaklar olgunlaştı, tonlarca buğday var burada. Ya Tanrı'ya bunu yaşatamadık be. Yuh olsun bize. Tanrı'ya bunu yaşatamadık ya. Ne yaşatıyoruz biz Tanrı'ya? Biz Tanrı'ya bunu yaşatamadık. Ama biliyor musunuz o Tanrı bize göklerde harika şeyler, harika bir şey yaşatacak. Harika. Biz de bizim böyle bir Tanrımız var. Bugünün bereketi bu olsun. Bugünün bereketi bu olsun. Böyle böyle yüce bir Tanrımız var bizim. Şimdi gelelim şu şeye. Delicelere. Ayırt edemiyorsun bunu. Tamam? Ayırt edemiyorsun. O kadar iç içe ki ayırt edemiyorsun. Şimdi buradaki analoji bir şeye bakıyor. Rab hiçbir zaman cehennemlik insan yaratmadı. Rab hep cennetlik olanı yarattı. Rab her cennetlik insanı yarattı. Tamam. Ama problem şu. Deliceler yerleşiyor bize ve biz içimizdeki deliceleri ayırt edemiyoruz. O kadar ki biz oluyor. O kadar ki o buğday, hakiki buğday boğuluyor onun içerisinde. O kadar ki o hakiki buğday hapsoluyor içerisinde. Rab bizi yarattıysa yüreğimizde buğday vardır. Bizi Tanrı yarattıysa eğer. Tanrı delice yaratmaz. Buğday yaratır. Analojiden anlayabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ama o kadar ki o büyü ya biz niye besliyoruz bu delicileri? Değil mi? Oradan besleniyoruz biz. Çünkü biziz o. Büyüyor. Büyüyor ve gerçekten sarıyor etrafını. Sarıyor. Ve tamamen sarıyor. Problem bu. Bizim fark etmediğimiz bu. Büyürken nasıl büyüyünceye kadar farkını ortaya çıkıncaya kadar farkına varılmıyorsa, İnsanoğlu da içinde ona hükmeden, ona egemen o deliceleri, çakma buğdayı R ile başlayan bir harfti galiba. Bir ismi daha vardı, bunu da unuttum şimdi. İşte o nesneyi göremiyor. O yabaniliği göremiyor. O zehri göremiyor. O zehirli otu göremiyor. Ve onun zehirlemesini hissedemiyor. Bir tek şey lazım. Bir tek şey lazım. Bu kürsünün ayırt edici öğretisidir o şey. Bu kürsünün en ayırt edici öğretisidir. Kutsal ruh lazım.
Kutsal ruh lazım. Bugün paylaştığım şey bakın çok tehlikeli bir şeydir. Kutsal ruh lazım. Kutsal ruh üzerine gelince, Rabbin yüceliğini görünce o zaman içinden doğal olanla, gerçek olanla, gerçek olmayanı anlıyorsun. O zaman anlıyorsun içindeki delice birikimini, içindeki anlıyorsun delice istilasını. Tarlanı, yürek tarlanı kaplayan, tamamen kaplayan o del deliceleri, o ayrık otlarını, o iğrenç zehirli otunu anlıyorsun. Çok fazlasıyla anlıyorsun. O zaman temizlemeye başlıyorsun işte. O zaman yakmaya başlıyorsun işte deliceleri. O zaman yakmaya başlıyorsun. Kendi isteğiyle yakıyorsun. İkna olarak yakıyorsun. Çünkü Rabbi gördüğün zaman, Rabbi gördüğün için, Rabbin ruhunu gördüğün için, Rabbin ruhundan bir parça geldiği için o Rabbin ruhundan gelen parça yakmaya başlıyor için senindeki deliceleri. Ve sen o delicelerin hepsini onun önüne atıyorsun yaksın diye. İsteyerek atıyorsun yaksın diye. Hepsini yaksın diye. Çünkü ikna olmuşsun onda. Sonuna kadar ikna olmuşsun. Her zerresiyle ikna olmuşsun çünkü. Büyük bir tehlike paylaşıyorum. Büyük bir tehlike. Bugünün bir sözü var. Bugünün bir sözü olsun. Verelim bugünün sözünü. Verelim bugün bir sözümüz olsun size. Bugünün sözü bu olsun. Verelim. Ne diyor? Diyor ki bugün diyoruz ki ya biz yakarız ya biz yanarız. Ortası yok. Bu kadar mı ciddi? Bu kadar ciddi. Bu kadar mı net? Bu kadar net. Bu kadar mı gerçek? Bu kadar gerçek. Bu kadar mı buz gibi? Bu kadar buz gibi. Ya biz yakarız ya biz yanarız. Çünkü bu dünya türlü türlü delicelerle uğraştı bizi. Günah böyle bir şey. Günah böyle bir delice. Bütün ve gün o günahın yoğurduğu, o günahtan beslenen bir sürü fikir. Günah fikri, dünya fikri. Değil mi? Bir sürü şey, hezeyanlar. Bir sürü kıskançlıklar, bir sürü mal mülk yarışları vesaire vesaire vesaire. Bir sürü sahte dindarlık. Kimse sahte dindarlık için yola çıkmaz. İnanmıyorum ben. Ama o deliceler bir süre sonra öyle bir hakim oluyor ki sana. Öyle bir hakim oluyor ki senin içerisinde sen de dindarlığını alıp götürmüyor senden. Diyor ki sen dindar olman lazım. Dindarlık iyidir. Sahtelik böyle bir şey. İçinde biraz gerçeklik barındıran bir sahtelik bu. Çünkü buğdaya benziyor. O dindarlık iyidir. Ama alıyor o dindarlığın içini boşaltıyor.
İçini boşaltıyor. Bu da bir delice. Bu da bir deldelice. Bu da bir sahte. Bu da bir sahtelik yani. Ya ne bileyim işte bir sürü putperestlik dini çıkarıyor ortaya. Dini çıkıyor ortaya. Hindistan gibi. Tanrı'dan geçilmiyor. Hindistan. Kaç tane? 700 tane, 1000 tane ne? Bir sürü tanrı, bir sürü din var, bir sürü tanrı var. Sabah erken kalkan tanrı oluyor orada. Acayip acayip işler çıkıyor orada. Tamamen bir delice yaşamı. Tamamen bir deldelice yaşamı. İçi boşaltılmış dindarlık. Daha çok besleyip büyüttüğümüz bu. Hiç kimse, bu insanların hiçbirisi Rabsiz olmayı... Şimdi cehennem dediğimiz yer için aslında bir küçük parantez açayım. Bakın size şunu söyleyeyim. İnsanlara bu yangın, kızgın fırın, şunlar bunlar çok uzak geliyor. Bugün hümanizm çağında yaşıyoruz. O zaman şunu düşünün. Orada ağla işte diş gıcırtısı geliyor diyor ya. Bakın onlara da lüzum yok. Bakın bunu görecek insanlar. Bunu görecek insanlar. Tanrı'dan, tanrısız kalmak zaten cehennemdir. Yani tanrısız yaşam, Tanrı'ya uzak yaşam, Tanrı'da olmak varken, doğru yerde olmak varken dünyanın en büyük kaybedilişini yaşamak. Bu zaten cehennemin kendisidir. Yani bu zaten cehennemin kendisi. Ortada bir ızdıraba lüzum, bu ızdırabın kendisidir zaten. Çok büyük bir ızdıraptır bu. O gün anlaşılacak bu çok büyük bir ızdıraptır. Korkunç bir ızdıraptır bu. Düşünsenize bütün, bütün, bütün kötülerle birlikte olmak. Rab bizi böyle yaratmadı. Sorun bu. İnsanlık böyle yaratılmadı. İnsan kalkıp delici olmak istemiyor. Ama öyle bir ele geçiriyor ki seni o delice fikri, deldelice fikri. Öyle bir ele geçiriyor ki sen bir süre sonra gerçek buğdayı göremiyorsun bile. Ayırt edemiyorsun bile. Odur ki ihtiyacımız var. Odur ki ihtiyacım var Tanrı'ya. Bakın Rabbimiz Tanrı. Tanrı sırf bundan bu tür bu dünyaya geldi. Buğday fikri budur işte. Tanrı sevgisi. Bu dünyaya geldi Tanrı. Bu dünyaya bizi kurtarmak için, bizi çekip almak için geldi. Dünyanın en ağır bedelini ödedi bu Tanrı, Tanrımız. Bizim için. Bizim ona yaşatamadığımız o güzel, o yaşatamadığımız her şeyi misliyle bize yaşatmak için cennetinde. Ambarına koymak için bizi. Harika buğdaylar olmamız için. Ya sözün özü bir gerçeği paylaşıyor. Sözün özü bugün bir gerçeği paylaşıyor. Tarlanda ne ekili kardeş? Ne büyüyor tarlanda? Yürek tarlanda ne ekili? Ne var yüreğin tarlasında? 1'e 25 veren, 1'e 75 veren buğday mı var? Bereketli buğdaylar mı var? Böyle bereketli başaklar mı var? Dolgun. Böyle büyük büyük. Çok da anlamam ya. Vardır ama bir kalitelisi falan vardır elbet. İşte o kalitelisinden mi var yüreğinde?
Ne var yüreğinde? Yoksa deliceler kaplamış mı yüreğini? Dışarının fikriyatı, dışarının günah yapısı. Büyüyüp büyüyüp duruyor mu karşında? Gerçek sevgi var mı yüreğinde? Kaliteli buğday, gerçek sevgi. Mesih İsa dünyaya geldi, senin kurtuluş için geldi. Gerçek kurtuluş budur buğday. Gerçek sevgi budur buğday. Bizim için kendini feda eden Tanrı budur buğday. Bizi bekleyen bir cennet var, budur hakiki buğday. Gerisi deldelice. Gerisi deldelice. Hele bugün düşünme zamanıdır kardeş. Beni izleyen değerli kardeş, bugün düşünme zamanıdır. Yüreğinde büyüyen ne? Hani bazen şunu diyorsun ya, iç geçirip ya pastör inan doğru söylüyorsun da işte ne bileyim bizde böyle gelmiş, böyle bileyim, böyle gelmiş böyle gitmez kardeş. Bak bu en büyük palavradır. Bu en büyük palavradır. Dışarıda çok duyarsın bu lafı, bu lafa kanma. Bir gerçek var. Biz yaşayan bir canız ve yaşamaya devam etmeliyiz. Doğru yaşam yaşamaya devam etmeliyiz. Yüreğimizdeki del delice istilasıyla bu olmaz. O bizi delice kendine çeker ve kendi gibi delice oluruz. Tamam. Kendi gibi sahte buğday oluruz. Kendisi gibi de zehirli buğday yapar bize. O zehirli buğday cennete gidemez işte. Sorun o. Bizi kendisi gibi zehirler ve kendisi gibi zehirli buğday yapar ve sen o zehirli halinle cennete gidemezsin kardeş. Yakacaksın o buğdayı. Yakacaksın o deliceyi, pardon. Rab gelecek ve Rab sende yakacak. Ya sen yakacaksın, ya Rabbin önüne koyacaksın, onu yakacaksın orada ya da sen yanacaksın. Sana selamet.